Gecenin bir yarısında azrail geldi semte, o gece bir yıldız kaydı gitti gökyüzüne. Büyük acı kopmuştu fırtına semtte. Son holigan cennetten el salla bir kere, yetim kaldık inan ki abicim yokluğunda. Unutmadık unutmayız bizler seni asla. Unutanlar kahpedir inan ki buna yakışmadı. Reisim toprak sana çok sevdirdin harbiden sen kendini çok özledik. İnan ki reisim seni hiçbir şeyin tadı yok ki be abi sen yoksun ya. Yokluğun ölüm şimdi nasıl olur söylesene gittim birden o kefene. Yüreğin sığmazdı harbiden bizlere sen yer ayarla cennetten bu dünyada. Yarın olacağız beraber şimdi söyle nasılsın oralarda, en azından bizlere haber yolla azrail gelsin. Yine bekliyoruz burada cennette olacağız beraber omuz omuza. Kusura bakma abicim rahatsız ettim, özür dilerim seni harbiden çok özledim. Dualarım her daim her zaman seninle semtimizden selam söyle gül yüzlü Muhammed'e. Lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay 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 lay.